Merhaba, Ilıcak Fiat Otomotiv Müşteri İlişkileri Tülay Kaya ben. Sizlere Eylül ayı sonuna kadar geçerli olacak servis kampanyalarımızla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. üç bin T L ve üzeri tüm servis işlemlerimizde Opet veya Aygaz Otogaz yakıt puan hediyemiz mevcuttur. Ayrıca Yapı Kredi World Kredi Kartına artı üç taksit yapılmaktadır. Aracınızı ve cebinizi korumak adına motor yağında yüzde yirmi indirimimiz mevcuttur. yirmi bin T L ve üzeri tüm servis harcamalarınızda Fiat Connect ya da uzatılmış garanti hediyemiz vardır. Bu müşterimizin kendi tercihine kalmıştır. yirmi bin T L ve üzeri harcamalarında müşterimiz ister Fiat Connect'ten yararlanır, isterse aracına artı bir yıl ya da elli bin kilometrelik uzatılmış garanti hediyesini kabul edebilir. Ayrıca online servis randevu hizmetimiz de vardır. Bundan faydalanan tüm müşterilerimize yedek parçada ve işçilikte yüzde beş indirim sağlanmaktadır. L P G kampanyalarımız bildiğiniz üzere hala devam etmektedir. üç yaş üzeri araçlarda yüzde on, beş yaş üstü araçlarda da yüzde on beş indirimimiz mevcuttur. Bu ve tüm sorular için daha detay bilgi almak istiyorsanız tarafıma beş yüz otuz sıfır otuz yetmiş iki yirmi iki numaralı iletişim numarasından görüşebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.